Evet, Ziraat Türkiye Kupası bizim için önemli bir kulvar. Ligden sonra. Daha önceki maçlarda da ilk oynadığımız maçtan itibaren bu kupada da hedefimiz olduğunu, bundan sonraki maçların hepsinde bu doğrultuda kazanmak için oynayacağımızı hep söylemiştim. En başta maça geçmeden oyuncularımı ortaya koydukları bu mücadele, özveri, kazanma hırsı ve taktiksel sadakatten dolayı canı gönülden kutluyorum. Ayaklarına sağlık. Maça gelirsek ilk yarı bence bizim adımıza çok iyi bir oyun. bir sıfırla içeriye girdik. Onun öncesinde iki tane net kaçırdığımız pozisyon, baskılardan kazandığımız toplarda bir tane de verdiğimiz vardı. Çizgiden çıkardığımız ama genel anlamda beni tatmin eden bir oyundu. Ee, ikinci yarının başlangıcında belirli bir bölüme kadar da altmış beşe kadar istediğimiz gibi gitti. Hatta ikiyi bulduğumuz bölüm. Son dakikalarda da geçiş golüyle üç bir kazandık. Harika bir galibiyet Konyaspor için, oyuncularım için. Bazı galibiyetler teknik adamlar için üç puandan ötedir anlam açısından. Bugün birçok sebepten dolayı Josip Çale, ilk defa oynayan Abdurrahman Üresin, belki bu kadar üst seviyede maça çıkan Utku için çok mutluyum. Gerçek anlamda ligimizin en iyi takımlarından birine çok iyi sınav verdiler. Ee, bu kupada şimdi son maçımız Galatasaray'la. İnşallah oradan da arzu ettiğimiz sonucu alıp biz bir üst gruba ilk sekize kalmak istiyoruz. Ee, şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Biz camia olarak geçmişte bu kupaya kazanan bir kulüp olarak bu kupaya çok ciddi önem veriyoruz. Her şeyle asılıyoruz. Kazanmak istiyoruz. Bizim için değerli. Kupayı değerli hale getirmeye çalışıyoruz ama bu organizasyonu yapan, mesela bugünkü bu seneki planlamayı yapan, böyle altışarlı grup yapıp üçerli gruplar birbiriyle oynatan sistemde bugün görüldü ki bazı takımlar ilk maçı kaybettiği zaman ikinci maçlara, örnek de vereyim, isim olarak da söyleyeyim. Çorumspor takımı biz ilk maçta ideal kadroya yakın bir kadroyla çok zor maç kazanıyoruz, üç puan alıyoruz ama bugün maalesef ilk maçı kaybedince, iddiası kalmayınca bugün on dokuzda çıkıyorlar ve grubumuzdaki dengeleri değiştiriyorlar. Ya bunu organize eden T F F yetkilerinin bunu daha iyi planlaması lazım. Şu an itibariyle bugünkü takımların maçlarına baktığınız anda şu anda T F F organizasyonu çuvalladı. Onu net söyleyeyim. Ee, ama her şeye rağmen biz e, son maç Galatasaray'la oynayacağız Şubat ayı sonunda. Bilmiyorum, belki alınacak sonuçlar, belki bu galibiyet bile bizi matematiksel olarak yetme şansı var ama yetmeme olasılığı daha yüksek. Umarım o maçı da kalıp biz ilk e, grupta ilk iki yapıp yolumuza devam etmek istiyorum. Tekrar tekrar oyuncularımı canı gönülden kutluyorum. Bugünkü bu anlamda bize mutluluk yaşattıkları için. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Kolay gelsin.